Merhabalar arkadaşlar, İnternet Rehberi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar nasıl bir resmi PNG'ye çevirirsiniz bunu göstereceğim. İlk önce Pixlr'a Online Photo Editor'a giriyoruz arkadaşlar. Ben size bunun linkini aşağıda vereceğim açıklamada. Bu geliyor. Ben bilgisayar, siz yeni bir resim oluştur da diyebilirsiniz. Yazı yazıp öyle de yapabilirsiniz. Ben bilgisayarımdan bir resim açın diyeceğim. Buradan benim kanalımın logosunu yapacağım. İlk önce resmimizi açtığımızda buna resme bir kere tıklıyoruz. Sonra CTRL A yapıyoruz. Tümünü seçiyoruz ve CTRL C yapıyoruz. Kopyalıyoruz. Sonra şuradaki üst kısımdaki dosyaya tıklıyoruz. Yeni resim diyoruz. Şeffafı tıklıyoruz ve tamam diyoruz. Buraya resmimiz geliyor. Evet, şu an burada geldi. Buraya bir kere tıklıyoruz. CTRL V yapıyoruz ve bu geldi. Bununla işimiz bitti. Şimdi şu sol taraftaki fırçaya, şuradaki mouse'umun olduğu şu anda fırçaya tıklıyoruz. Nereye beyaz arka planlardan bir tanesine tıklıyoruz. Delete tuşumuzun yardımıyla buraları siliyoruz. Evet, şu anda şöyle delete yaparak silelim. Şunu da şurada da var. Gördüğünüz gibi bunu da delete yardımıyla sileceğim. Burada da kalmış. Bunu da sileceğim. Ve evet arkadaşlar, şu anda tamamen temizlendi. Etrafı temizlendi ama hala PNG değil. Yanlış bir şeye bastım. Hala PNG değil. Bunu nasıl PNG yapacağız? Dosya, kaydet. Burada arkadaşlar JPEG çoğu fotoğraf için uygundur diyor. Bunun şuradaki okuna tıklıyoruz. PNG diyoruz. Ve tamam diyoruz. Buraya mesela kanal logo diye ben kaydedeceğim bunu. Kaydettim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım bilgilenmişsinizdir. Eğer video işinize yaradıysa kesinlikle like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.